Yılmaz Bey.
Ne işin var senin burada?
Biraz konuşabilir miyiz?
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Görülecek bir hesabım var.
Züleyha'nın hatırına da mı konuşmaz?
Benimle konuşacak yüzü bulduğuna göre mühim şeyler söyleyeceksin Hünkar Hanım. Başla bakalım hangi yalanları anlatacaksın?
Oysa ki ben buraya doğruları konuşmaya geldim.
Doğruları. O zaman en baştan anlat. Temyizimi niye yırttın? İnkar etme yaptığını biliyorum.
Yok, hayır, inkar etmeyeceğim. Evet, ben yaptım. Müdürü aradım ve temyiz dilekçesini yırt at dedim.
Niye yaptın? Niye asılmamı istedin?
Asılmayacağını biliyordum çünkü. Eğer dilekçen temyize giderse cezan bozulabilirdi. Eğer bir daha yargılanırsan hapisten çıkabilirdi. Ben bundan korktum.
Ne kadar rahat anlatıyorsun. Af çıkmasaydı hapishane köşelerinde sürünmeme, çürümeme göz yumacaktın öyle mi? Sen nasıl bir kadınsın? Sen ne vicdansız bir kadınsın. Sen nasıl bir canavarsın? Niye yaptın? Ne yaptım ben sana?
Züleyha hamileydi çünkü. Demir'den. Birbirlerine deli gibi aşıklardı. Evlenmek üzereydiler. Eğer sen hapisten çıkıp da gelirsen Züleyha'nın peşini bırakmayacağını biliyordum. Bu yüzden engelledim. Gelmeni istemedim. Benden nefret ettiğini biliyorum. Kendine göre haklı sebeplerim var. Ama benim de seni kurban etmek için haklı sebeplerim vardı. Oğlumun saadeti. Çünkü birbirlerini deli gibi seviyorlar. Birbirlerine aşıklar. Niye anlamak istemiyorsun? Bir de Züleyha'nın tarafından bak. Ne yapsaydı kız? Ortada kaldı. Tutunacak hiçbir dalı yoktu. Sen yaşayacak mısın, yaşamayacak mısın belli bile değildi. Demir sahip çıktı.
Züleyha Demir'e aşık oldu. Evlendiler, çocukları oldu ve mutlular. İşte doğrular. Bütün bunların sana acı verdiğini biliyorum. Ama böyle. Şimdi sana yalnızca torunum için yalvarıyorum. O yavrunun hiçbir suçu yok. Onun ailesini parçalama. Züleyha'nın peşini bırak. Git bu şehirden.
Sana inanmıyorum. Züleyha gelsin yüzüme söylesin. Hapse girdiğin andan beri seni unuttum desin. Demir'e aşık oldum. Serveti aklım başımdan aldı desin. Saadetimizi bozma git buradan desin. Yüzüme söylesin. O zaman inanırım.
Bir şey yaz Züleyha. İki satır bir şey yaz. Seni gönlümden sildim yaz. Seni unuttum yaz. Bir şey yaz, bir şey yaz, bir şey yaz.
Züleyha da istedi Yılmaz. Kendi rızasıyla oldu. Anla artık bunu. Seni unutmak zorundaydı. Bir yanda cinayetten idam cezası almış. Asılacak mı, asılmayacak mı belli olmayan bir adam. Sen. Bir yanda da ben. Züleyha beni tercih etti.
Burası Çukurova, Yılmaz Çukurova. Demir Bey buraların en büyük beyi. Şanı var, ünü var. Buralarda Demir Bey gibi bir beyi geri çevirecek kız çıkar mı?
Anne, yavrum benim. Güzel kokum. Anne benim bir tanesi neredesin? Neredesin?
Oğlumu getirmediniz mi? Niye getirmediniz oğlumu? Ha? Oğlumu niye getirmediniz büyük hanım? Büyük hanım oğlum nerede?
Anneciğim, canım benim, ben geldim. Bak sana ne getirdim bir tane.
Aa, sütlacımı yedim mi ben?
<laughs> Bak lokum getirdim. En sevdiğinden. Çifte kavrulmuş. Ağzını atar mısın? Evet. Anneciğim şimdi çiğne.
Büyük hanım niye getirmediniz oğlumu?
Çiğne, tamam mı canım benim?
Büyük hanım.
Saniye. Yavaş. Çiğne anneciğim.
Büyük hanım cevap versenize. Buyur hanımım.
Kızım şunları odama götür. Bunu da al, güzel bir şekerliğin içine koy. Her gün anneme bir tane vereceksin. Siz de yiyebilirsiniz. Sağ olun hanım. Güzel mi? <laughs> Tamam, çiğne ama.
Büyük hanım cevap versenize, oğlumu görmediniz mi?
Çiğne. Çiğne benim güzelim. Hı, güzel mi? <laughs> Canımın içi. <laughs> Yavaş.
Anneciğim. Anneciğim oğlum nerede söyler misin?
Yavaş ama yutma.
Allah aşkına söyler misin oğlum nerede?
Çiğne.
Ya cevap versenize! Oğlum nerede?
Tamam anne, yok bir şey.
Sus, sus.
Tamam anne, tamam canım, tamam. Odana çık. Odana çık. Tamam, geçti. Yok bir şey canım. Güzel miydi? Güzeldi değil mi canım? Benim canım annem.
Anne ne olursun. Ne olur oğlumu geri getir. Ben dayanamıyorum.
Oğlunu alıp terk mi edecektin burayı? Öyle mi? Ne yapacaktın peki? Bu mücevherlerle İstanbul'da yeni bir hayat mı kuracaktın kendine? Yılmaz da gelecek miydi?
Çok pişmanım. Ben nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Ben senin için kefil oldum Demir'e, biliyor musun?
Karına artık güven. Aynı hataları yapmaz, aç şu kapıyı dedim. O da açtı. Ama sen ne yaptın? Bir hırsız gibi ortalıkta ne var ne yoksa toparlayıp kaçtın gittin. Niye? Bunlar zaten senin. İster atarsın, ister satarsın, ister başkasına verirsin. Kime ne? Bunlarla mı canımızı yakacaktın bizim? Ben sana kaç kere kızım aklını başına topla demedim mi? Şimdi sonucuna katlanacaksın.
Çok pişmanım anne. <laughs> Çok pişmanım.
Söylediklerine zerre kadar inancım yok biliyor musun?
Anne ne olur affet. Ben dayanamıyorum. Ben Adnan'ın hasretine dayanamıyorum. Ne olursun söyle getirsin oğlumu.
O her şeyi didikleyen, her şeyi merak eden sen ben hastaneye giderken niye hiç merak etmedin? Niye insanlara sormadın bu kadının neyi var, nereye gidiyor diye? Ben sana anlatayım. Senin o çok sevdiğin Yılmaz var ya, beni vurdu. O beni vurdu. Ölümden döndüm. Ameliyat oldum. O yüzden hastanede yattım. O çok sevdiğin Yılmaz yüzünden. Benim artık sana kuracak tek cümlem kalmadı. Benden artık hiçbir şey bekleme.